İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden sürpriz aşk dolu fotolarla karşınızdayız. Çiftimizin güzel paylaşımlarını fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımızı ve güzel paylaşımlarımızı izlemede kalın.